Merhaba arkadaşlar, Hertel'den Dijitalevren T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü bilgimiz e, TürkSat üzerinden Ultra H D sekiz K yayın başladı başlığı. E, tabii ki hayatımızda daha H D, Full H D gelmeden dört K ve sekiz K yayınlarının olduğunu öğrendik. E, tabii ki biz daha Full H D'yi tam izleyemezken bu sekiz K nedir? Bunu size açıklamak istedik. Şimdi sekiz K dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor. Niye? Çünkü daha sekiz K televizyonlar yok, sekiz K yayın yok, sekiz K dekodör yok. Peki burada ne diyelim? Biz daha dört K'ya yeni alışırken, hatta bu kadar detayın gerekli olup olmadığını düşünürken bir sonraki teknoloji sekiz K T V'lere diğer başlıklarınca başlıklarına oldukça yaklaştı. sekiz K T V'lerin geldiğini nereden biliyoruz? Cevap çok basit. Las Vegas'taki C E S iki bin on yedi etkinliğinde birçok sekiz K T V gösterildi. Japon televizyon kanalı N H K ise Tokyo iki bin yirmi olimpiyatlarını sekiz K olarak yayınlamayı planlıyor. Allah versin. Kısa, kısacası sekiz K televizyon, televizyonlar geri sayım başladı. İşte sekiz K ve sekiz K T V'ler hakkında merakınızı gidecek bilgiler. sekiz K nedir? sekiz K bir T V'de bugüne kadar gördüğünüz en yüksek çözünürlüğü sunuyor. yedi bin altı yüz seksen çarpı dört bin üç yüz yirmi piksel çözünürlük. Toplam otuz üç milyon yüz yetmiş yedi bin altı yüz piksele isabet ediyor. altmış beş inçlik bir ekranda pikselleri görmeniz mümkün olmayabilir. Ancak sekiz K T V'lerin çoğu çok, çok daha büyük. E, sekiz K'yı hangi isimle anmalıyız? sekiz K teknolojisinin adı sunduğu resimlerin yaklaşık sekiz bin piksel genişliğinde olmasından kaynaklanıyor. Ancak sekiz K tanımlaması Ultra H D teriminin de kapsamına giriyor. Bu yüzden Ultra H D sekiz K terimini kullanabiliriz ya da buna rastlayabiliriz. Ee, peki <clears throat> sekiz K televizyonlar ne zaman satışa sunulacak? Tahminimiz bunun iki bin on sekiz ile iki bin yirmi arasında olacağı ile ilgili bir bilgi vardı. Ee, sanırım şu an Türkiye'de bazı televizyonlar O L E D ve sekiz K olarak, e, satışa başlandı. E, peki bugün sekiz K televizyon alabilir miyiz dediğimizde Sharp'ın seksen beş inçlik L V seksen beş bin bir T V'si yüz otuz bin dolara şu an sadece Japonya'da satılıyor.
Dell ise otuz bir nokta beş inçlik sekiz K monitörü U P otuz iki on sekiz K'nın Mart iki bin on yedide dört bin dokuz yüz doksan dokuz dolara satışa sunulduğunu açıklamıştı. Ee, peki şimdi baktığımız zaman sekiz K yayın çıktı diyelim. Şu an dört K yayın kaç tane var? Bir tane T R T. O da arada bir yayın yapıyor. Bazen hatta tam dört K yayında vermiyor. E, iki bin yüz altmış olarak veriyor, e, yayını. Bu durumda zaten biz, e, uydu alıcılarımızda H D'ye yeni alışmıştık. Biliyorsunuz, e, H D'lerde beş yüz yirmi, beş yüz yetmiş, beş yüz yirmi P ve yedi yüz yirmi P yayın olarak beş yüz yetmiş P ve yedi yüz yirmi P olarak yayın yaparken biz daha bin seksen, e, yayını bile alamıyorken şimdi dört K ve sekiz K yayınları tanıtılmaya başlandı. Peki bu, e, nerede var diye sorarsak, e, TürkSat üzerinden Ultra H D sekiz K yayını başladı. E, peki bunların yayınlarını neyle seyrederiz diye düşünürseniz, e, tabii ki tahminimce söylüyorum, dört K uydu alıcılarınız bir ihtimal bunları gösterebilir diye düşünüyorum. E, hatta sekiz K uydu alıcılar ve televizyonlar çıktığı zaman da artık dört K uydu alıcılarında fiyatlarının düşeceği, hatta H D cihazlarında çok çok daha ucuza alınabileceğini söyleyebilirim. Peki, e, sekiz K yayını TürkSat'ta nerede? E, size bunu görsel olarak da söyleyeceğim ama ben sesli olarak da söyleyeyim size. TürkSat'ta yani kırk iki derecede frekans on bir bin yüz yetmiş yedi vertikal yani dikey otuz dört bin iki yüz doksan ve on bir bin beş yüz seksen yedi horizontal yani yatay otuz dört bin iki yüz doksan TürkSat sekiz K olarak gelmektedir. Tabii ki bizim ne kadar çok işimize yarayacak. Şu an için belki yaramıyor ama ilerisi için size bir bilgi sunmak istedik. Hertel'den Dijitalevren T V'yi izlemeyi, abone olmayı, videolarımızı paylaşıp bildirimleri almayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler.